Selam arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Ben o kadar iyi oynamıyorum yani. 32 karakterim var. Şöyle göstereyim.
Your soul is mine.
Şöyle. Şimdi ben ilk önce görevleri yapayım. Ben şuradan 3 turu kazanıp geleyim. Arkadaşlar, şu an görevlerimi bitiremedim. Bir de arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Daha başlayamadım bile. Hem uzun video olsun istiyorum. Bir de bayağı zor. Şimdi ne seçsem? En düşük kupa karakterini seçeceğim. Şimdi arkadaşlar, oluyor, savaş oynuyor. İşte bu. Ay, gizemli. Helal Max, helal. Arkadaşlar, güzeldi. Şu anlık güzel. Tabii ben yani o kadar oynamıyorum Brawl Stars. Bir de daha bu yıl başladım 2024'te.
Görevlerde başka ne var? Yok. Şimdilik neyle oynayalım? Hayır, bu değil, bu değil ya. Benim tablet bayağı kasıyor. Tamam, bu var. Arkadaşlar, ben bu turu bitirdikten sonra gelirim. Arkadaşlar, tur bitti. Ben şöyle sesi kapatayım. Aa, güzel. Arkadaşlar, şimdi ilk biz şeylere bakalım. Kostümlere. Benim şu an almak istediğim kostüm şu, bu veya bu. Bir de elmasım yetmez ama yetebilirse de şu. Şimdi ben şimdi bununla değil de şeyle oynuyorum. Rico hiper şarj kostümü var, aldım. Ben çoktan. Ben de Rico'nun başka kostümü var mı ya? Arkadaşlar, ben bir 2-3 turdan sonra geleyim. Ya. Arkadaşlar, birkaç tur oynayıp geldim. Şimdi birini çağıracağım. Belki onunla oynarız. Hatta yok. Ben bu videoyu tek başıma çekeyim.
Ve arkadaşlar bu video 15 beğeni alırsa sonraki videomda bir karakter seçip o videoda sadece o karakterle oynayacağım. Böyle challenge gibi bir şey olacak. Şimdi ben şimdilik şununla oynayayım. İstersen bunu alabilirim. Alayım mı? Arkadaşlar bir de sonraki videom için buraya alayım mı almayayım mı diye yazın. Lütfen. Ona göre alacağım. Ben şimdilik bunu Sandy'yi seviyorum.
Nap time.
Bu yüzden şu kostüm bende var. Hatta almadığım 2-3 kostüm kaldı. Zaten bu gereksiz.
Sand Shroud.
Şu ikisi kaldı. Bu
Sandstorm.
ve bu.
Nap time.
Zaten bu ikisi kaldı. Ben plus aldığım için
Nap time. Sand Shroud.
ama ben bunu seviyorum.
Calm down, everyone.
Bir kere sizinle oynayayım.
Yay! Woohoo!
Ya bu kadar da deli oynanmaz ya. Ben de sesinde öldüm.
Nap time.
Ya şunu tut, şunu tut. He. Ya görmüyorum bile bunun içinde. Zaten ekranda çok kötü. Kalitesiz bir şey oldu. Şurada şöyle bir daha bunu yerim herhalde de. Ya tut tut tut. Allah'ını seversen tut. Deli var Allah ya, deli dönüyor. Benim kaybetmem için ellerinden geleni yapıyorlar. Bir de ben o kadar iyi oynayan kişi değilim. Bir kişi değil. Şimdi rastgele bir şey seçeceğim. Ona göre oynayacağım da seçemiyorum.
Nap time.
Harbi mi? Bekle. Altlara şöyle ortada. Ya. Ha, neyse bununla da oynayacağım.
Şimdi bununla bir tur oynayacağım. Rastgele bir şeyle. Bir de gözlerim kapalı seçtim. Oh, 8 bit 8 bit. Ama ben kostümlüyüm. Allah. İyi. Ani. Ye bizde bizde bizde. Sen tut sen tut sen. Ya bizim sahtesi falan mı var önde? Önde harbi bizim aynımız var önde. Dynamite'da Dynamite. Ana. Harbi bizim aynımız. Ya var ya ama bizim Dynamite çok kötü oynuyor, onu öğrendim. Ve kaybettik. Of. Adam ya adam. Heh. Şuraya benimkini koyayım. Koşun. Tutamazsanız bittik zaten. Ben burada canımı veriyorum kazanmak için ya. Geç sen oraya. Bu arada voleybol bayağı çatışmalı ve sinir bozucu Brawl Stars. Bozucu da anlamadım. Bak buraya bomba atacak ya, ben biliyorum. Çıldırdım. Bizim aynıları var. 8 bit bende var. Onlarda 8 bit var. Bizde şey var. Onlarda da Dynamite var. Haydi ben de oynayayım. Ses gelirse özür dilerim.
Saat 10'u 10 geçiyor.
Harbiye. Bakayım. Bayağı geç. Tut orayı, tut orayı, tut. Helal ya, bir şeyi başardım. Ben de salyangozum. Haydi ya, şu 8 bit bir kere hızlı olamaz mı? Olamaz. Rüyamızda zor görürüz ya. Rico tut sen orayı, ben seni inşallah korumayı başarmaya çalışacağım. Ben şuraya ortaya as. Yok yok yok, tut şunu. Ama ya. Öf. Aman aman. Olur. Rico tut sen orayı.
Var ya biz de deminden beri kolayla sataşıyor. Sataşıyor. Başka bir yerde çıksa Rico ağlayacak. Bir kere cevap vermeyin adım Ali Ahmet diye. Var ya ikiniz de çok kaşındınız. Kaşınıyormuşsunuz. Bak, bak şurada. Leon. Aa, kesin. Ya. Var ya şuradan bir alsam zaten. Bravo. Rico bravo. Var ya seni döverim ya. Bayağı sinirlendim. Heh, şimdi eksi yediniz. Ha, ne oldu? O da orada deli gibi ev diye bekliyor. Tamam gel gel gel. Yakınla çektiğin için sağ ol. Ben yakında daha iyi vuruyorum. Hı. Var ya bir kere cevap. Bak sen buraya geç. Sen burada kal. Ben salyangozum yetişemem hiçbir şeye. Ya haydi koş koş koş. Koş. Allah. Bu arada size demiyorum, hep takımına diyorum. Ama var ya keşke kol seçseydim. Duvardan bir kırardım. Hop. Leon ölmüştü. Ama öyle bir şey yok. Aa. Abi Logan neden bu kadar güçlü? 40 kişi öldürdük. Bu arada beraber bitecek. Bak Leon şurada. Ah. Leon seni hiç görmedim. Ha, düzgün bir yerde çık. Düzgün. Hayır. Ya salyangoz bir şey seçtim ya. 40 saatlik bir şeydi zaten. Ne kadar oldu? Oo, 15 dakika oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü video bu kadardı. Sonraki videoda dediğim gibi challenge yapacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle.